Arya Stark, ne haber, ne yapıyorsun?
Oynattayım.
İyi misin bebeğim?
İyi.
Biraz sohbet edip konuşalım mı? Ne dersin?
<laughs>
Sen biraz önce nereden geldin?
Yayımda yedim.
Amcaya mı gittin sen?
Amca ne dedi?
Ne yaptın amcada bebeğim?
Hemen hamur oynadım.
Hamur mu oynadın? Mama yedin mi?
Yedim.
Neler yedin mama? Hatırlıyor musun?
Yoğurt yedim. Ondan sonra çorba içtim.
Çorba içtim, bir de yoğurt mu yedin? Wow, çok sağlıklı besleniyorsun Arya Stark. Babaanneyi gördün mü?
İçmedim.
Babaanne ne yapıyordu? İyi mi babaanne?
Aşağı attım.
Babaanneyi aşağıya mı attın?
<laughs>
Yazık, babaanne yaşlı ya. Onu niye aşağıya attın? Ağlamadı mı?
Attım.
Neden attın babaanneyi? Sen sevmiyor mu?
Sevmem hiç.
Niye sevmiyorsun babaanneyi?
Sen git.
Peki babaanne ağlamadı mı?
Ağladı.
Ağladı mı babaanne?
Ağladı.
Aşağıya balkondan mı attın? He bebeğim. Ben şoktayım şu anda. Babaanne dediğin insan benim annem. Bak elim ayağım titriyor bak. Bak tansiyonum düştü. Arya, ben gideyim babaanneye bakayım o zaman bir. Çok merak ettim. Ağlıyordur şimdi.
Açıkçadı.
Sen babaanneyi bir arada çöpe atacağım demişsin. Doğru mu?
Doğru.
Çöpe mi atacağım babaanneyi?
Çöpe atacağım.
Ama babaanne yazık ağlar ya. Sen doğduğunda,
Sen o nasıl de?
sen bebekken o senin altını çok değiştirdi. Sana mama verdi. Nenne yaptırdı. Şimdi sen babaanneye niye böyle davranıyorsun şekerim?
Bana bir şey var.
Sana ben ne vereyim? Ne istiyorsun benden?
O taşta.
Benden yumurta mı istiyorsun? Sürpriz yumurta mı? Tamam, ben sana vereyim de şimdi. Sen benim annemi aşağıya atmışsın. Ayrıyetten çöpe de atacağım demişsin daha önceden amcaya. Bu yapılır mı bebeğim? Prensesim benim.
Ben anne çöpe attım.
Anneyi değil, babaanneyi. Babaanneyi ben bir telefonla arayayım mı?
Hayır.
Peki babaanneyle barışmayı düşünüyor musun?
Düşünmüyorum.
Düşünmüyor musun?
Düşünmüyorum.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir bana bakar mısın? Sen babaanneyi seviyor musun?
Sevmiyorum.
Sevmiyor mu babaanneyi?
Hiç sevmiyorum.
Neden?
Aşağı attım babaanne.
Babaanneyi sen aşağıya mı attın?
Aşağıya.
Allah'ım ya Rabbim, ben hemen gideyim. Polisi arayayım, jandarmayı arayayım, ambulansı arayayım, tamam mı?
Çabuk çabuk.
Kapı mı çaldı? Hadi bay bay yap. Bir öpücük at gidelim.
Baba.